Selamünaleyküm arkadaşlar. Mardin'den herkese selamlar. Arkadaşlar, sahiplendirme videosu çekeceğim. Biraz kuşlar çoğaldı arkadaşlar. Hem yem fiyatları hem de kalabalıktan dolayı kuşları sahiplendireceğim. Artan kuşları. Yani sahiplendireceğim kuşları daha önce videosunu paylaşmıştım İbrahim kardeşimin kanalında. Açıklama yapmamıştım. Şimdi tüm kuşlarımı çekeceğim. Bu beyazlardan bir takım vereceğim arkadaşlar. Dumanlılardan vereceğim. Şöyle kafesi göstereyim. Dişi erkek ayırdım arkadaşlar. Şu üst kat dişi, alt kat da erkek. Şunlardan vereceğim arkadaşlar. Şu beyaz dişi vereceğim. Şu mavilerden var. Bir tane daha kardeşi var arkada. Şu iki mavi arkadaşlar. Şu beyaz. Şu dumanlardan vereceğim arkadaşlar. Şu çift tepe var. Şu var arkadaşlar. Şu beyaz erkek. Yusufi biber var arkadaşlar, eski. Şu tepeli var. Şunların arasından arkadaşlar çakmaklılardan vereceğim arkadaşlar. Çok eski güzel güvercin arkadaşlar. Eski bir soy. Gökbenekli var. Şu gökbenekli de şu çift tepe dumanlı kardeşler arkadaşlar. Şu dumanlıyı vereceğim. Arkadaşlar bu dumanların çoğu sökük, oyunlu. Şu boz sökük, hafif kafası eserli, felç dediğimiz. Şu yavrular uçmadı. Şu da kardeşi. Şu var arkadaşlar. Kardeşi de şu mavi. Mavi sinekli var. Şuradan sahiplendireceğim arkadaşlar. Birkaç takım burada. Birkaç takım da bunlardan var. Dişi, erkek. Görüyorsunuz arkadaşlar, yukarıda da uçum kümesi var. Bayağı kalabalık oldu kuşlar. Burada var arkadaşlar, içeride var. Birçoğunu da ayırdım arkadaşlar. Artık gerçekten çoğalmasını istemiyorum kuşların. Kuşlar çok güzel arkadaşlar. Bakın bu dumanlı. İnşallah Allah kısmet ederse festivale uçuracağım bir güvercin. Burada da kardeşleri var arkadaşlar. Aynı soy.
Dediğim gibi arkadaşlar, kalabalıktan dolayı azaltacağım. İşte 5-6 tane dişi vereceğim. Erkek fazla var arkadaşlar. Elimde çok fazla erkek var. Bir 10 tane de erkek veririm. Toplamda bir 20 tane veririm arkadaşlar. Çakmaklı, dumanlı, beyaz, gök, Yusufi. Yukarıda da var arkadaşlar birkaç takım vereceğim kuşlardan. Dediğim gibi karışık arkadaşlar. Elimde bayağı kuşlar çoğaldı arkadaşlar. Kendime birkaç takım böyle ayıracağım. Büyük eski kuşlarım. Bakın arkadaşlar, kuşlarım zaten şu gök beyaz. Bunlar hep beyaz dumanlı atıyor arkadaşlar. Bunlar yine aynı beyaz dumanlı atıyor. Şurada bir çift dumanlı var. Bunlar da hep mavi atıyor. Mavi, dumanlı, Yusufi dediğimiz. Kuşlar eski soy arkadaşlar. Güzel kuşlar alan arkadaşlar güzel kuş sahiplenir. Yavrular var arkadaşlar. Şöyle bir çift. Onları da göstereyim. Maşallah arkadaşlar, kuşlar bende çoğalıyor. Hatta dişi erkek gördüğünüz dışarıda hepsini ayırdım ben. Gerçekten çoğalmasını istemiyorum artık. Şu yavrular var arkadaşlar. Dışarıda bunların kardeşleri var. Bunlardan da sahiplendireceğim. Bunlar da güzel kuşlar arkadaşlar. Sahiplenecek arkadaşlar kaliteli güzel kuş alır. Şurada yumurta da var arkadaşlar. Çift tepe. Beyaz yavrular çıkıyor arkadaşlar. Bunlar var. Şu kuşun yavru yeni çıktı. Burada da var arkadaşlar. Bakın ben bunun anne babasını ayırdım. Biraz hastalıklıydı. Yavrulara daha doğrusu bakmıyordu. Bunları ben ayırdım. Bunları ben besliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir çift çift tepe çakmaklıyla mavi. Bunlardan da var arkadaşlar birkaç çift. Bunlardan da vereceğim. Bunlar benim gökbenekliler. Şurada var bir çift damızlıklarım arkadaşlar. Bunları vermeyeceğim arkadaşlar. Şunları bırakacağım. Büyük kuşlarım çünkü. Ama bunlardan çoğalan aynı soy yavrusu, yavrusunun yavrusu. İşte şurada göstereyim size bakın. Bir kat dişi, bir kat erkek. Bunlar da ayırmadıklarım daha. Bunlardan da yavruyu büyütenleri buraya atıyorum. Bunların arasından seçeceğim arkadaşlar. Bir 10 takıma yakın güvercin sahiplendireceğim. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa aşağıda İbrahim kardeşimin kanalında paylaşıyorum arkadaşlar. Kendi kanalım var ama ben şey yapmıyorum, öyle uğraşamıyorum işimden dolayı. Sahiplenmek isteyen arkadaş olursa bunlardan arkadaşlar sahiplendireceğim.
Kuşlar sağlıklı arkadaşlar. Bakın dediğim gibi ben dişi erkek ayırıyorum. Çoğalmasını istemiyorum artık. Bakamıyorum çünkü uğraşamıyorum. Burada yaklaşık 50 tane güvercin var. Yukarıda uçum kümesinde var. Bakın arkadaşlar. Hep uçurduğumuz kuşlar. Yani havalar da soğuyor arkadaşlar, biliyorsunuz kışa giriyoruz. Maalesef yemin kilosu bakın Mezopotamya'da Kızıltepe'de 6 lira. Yani buğdayın çıktığı merkeze 6 lira. Gerçekten yem alınmıyor. İlaç aldı başını gitti. Güvercinlere artık ilaç alamıyoruz. Yani bir 4 1 mix alıyordum. O zaman 300 liraydı. Şu an 400-500 lira diyor. Ya küçücük bir ilaç. Bakın şu ilaçlar daha önceden hep aldığım ilaçlar. Şu an Allah bilir bu Kolimix'in fiyatı ne kadar. Böyle hep vardı. Hepsini attım ben. Bakın yumurtaları. Hep yumurta ayırıyorum. Yani artık çoğalmasını istemiyorum. Çok kafesleri vardı. Hepsini bozdum arkadaşlar. İşte dediğim gibi fazlalıktan dolayı sahiplendiriyorum. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa toplu vermek tercihim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yol parası, otobüsçüler bayağı sıkıntı çıkarıyor bizim burada. Yani ben toplu sahiplendirmek istiyorum. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar aşağı yukarı 10 takım 20 tane güvercin verebilirim. CM5 takım 10 takım arası işte vereceğim arkadaşlar. Çoğu eke arkadaşlar. Yani çoğu sökük, alıp uçurabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Kendiniz görün, gözünüzle görün. Fazla anlatmıyorum arkadaşlar. Öyle yok 1000-2000 lira da istemiyorum. Yani toplu alırsanız takımı 250 liradan arkadaşlar toplu bir şekilde verebilirim. Yani 10 takımsa 2500 lira yapar. Bir de artı yol parası verirsiniz. Odur yani sahiplenmek isteyen. Yok bakın ben arkadaşlar tek tek versem şu çakmaklıların takımını var ya 2000 liraya veririm. Çok güzel kuşlar bunlar. Çok kaliteli kuşlar. Ama toplu alırsanız yardımcı olurum. Video isteyen arkadaşlara videosunu çekerim. Videosunu atarım. Dediğim gibi, anlattığım gibi arkadaşlar. Çok fazlalıktan dolayı sahiplendireceğim. Yem parasından dolayı, ilaç parasından dolayı. Yani artık uğraşamıyorum arkadaşlar. Kendime 5-6 takım bırakacağım. Bir de yukarıda uçurduğum birkaç takım yavru var. Onları da vereceğim çoğunu arkadaşlar. 2-3 tane var böyle, onları bekliyorum. İşte oyuna düşsün makaslayacağım onları. Onlar için hani birbirlerini tutsunlar, yükselsinler diye uçuruyorum arkadaşlar. İşte bunlardan var arkadaşlar. Bunlardan vereceğim. Dişilerden. Şu da sökük arkadaşlar. Bunu da vereceğim. Bol taklalı, çok uzun giden bir güvercin bu arkadaşlar. Şu da kardeşi. Temiz kuşlar arkadaşlar. Sağlam kan. Sahiplenen arkadaşlar güzel kuş sahiplenir. Hep emek verdiğimiz kuşlar. Sahiplenen arkadaşlara yardımcı olurum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.